Kendimi gördüm bir an. Yanımdan geçip gitti usulca. Değişmişim. Saç sakal birbirine karışmış. Ne yalan söyleyeyim. Yalan da olsa özlemişim kendimi. Bir hayli zaman olmuş benden gideli. Bu kez nereye gittim bilmiyorum. Yine nerede seviyorum seni kim bilir. Sonra mı? Ben de bilmiyorum. Senden sonram olmadı hiç. Hala varmışsın gibi yaşıyorum seni yok pahasına. Öyle alıştım ki yalnızlığa. Canımın sıkkınlığı bile sıkmıyor artık canımı. İki elim yakanda ama sen yoksun içinde. İstanbul gibi iki yakasını bir araya getiremedim. Senin bir güne sığdırdığın ayrılığı ben bir ömüre sığdıramadım. Sana anlatamadıklarımda kaldım. Anlattıklarım bende kaldı. Ben sende kaldım. Sen nerede kaldın kim bilir. Çok mu şey istedim? Biraz da olsa sevseydin. Bire de razıydım. Az da yetinmeyi bilirdim. Hiçin yetmedi. Geçinemedim kendimle anlayacağın. Bir nevi saklambaç oynuyorum. Nereye saklanmışsam artık. Ebe de sensin bu oyunda, sobe de. Ve bir oyunda iki cambaz oynamaz biliyorum. Can çıkmayınca huy da çıkmaz. Hala ana avrat gibi seviyorum seni. Nereye gitsem benden bir parça sen. Benimle gelmek zorunda mısın? Yeter aklıma geldiğin yüreğimden gitmişken üstelik. Ne gereği vardı ki girdin hayatıma? Ben senden önce de yalnızdım zaten. Ne değişti? Başın göğe mi erdi beni yerle bir ederken? Şahmat edip bitirseydin madem, şahbaz edip bıraktın. Bak yokluğuna da alıştım. Allah'ın işi işte. Acıyı bile güzel çektiriyor seni araya katarak. Seni özlemeyi bile özlüyorum. Buna da şükür.
Ben seni İzmir bildim güzel kalasın diye hatırımda. Olduğun kadarıyla yetindim hep. O yüzden bu eksikliğim. Kaş yapayım derken aşk olmuştu. Ömrümü çıkartmıştım benden, önüne geçemedim. Harflerin acizliğiydi işte. Yirmi dördünü reddettim, beşi yetti. Ben aşk dedim, sen git. Neyse, ikimiz de bildiğimiz en iyi şeyi yaptık neticede. Ben sevdim, sen de gittin. Ben sevdim, sen de gittin.